Gelmiş geçmiş en iyi futbolculardan biri olarak kabul edilen Lionel Messi, şu an kariyerini M L S, A B D'nin en üst düzey futbol ligi, ekibi Inter Miami'de sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Amerikan ekibiyle olan kontratını iki bin yirmi sekiz yılına kadar uzatan tecrübeli oyuncu, hedefinin iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası'nda forma giymek olduğunu açıkladı. Orada olmak istemiyorum, N B C News konuşan Messi, kendisini fiziksel açıdan hazır tutmaya çalıştığını söyledi. Arjantinli oyuncu, Dünya Kupası'nda oynamak olağanüstü bir durum olur ancak bunu yapmak istiyorum. Orada olmak istiyorum. Fiziksel açıdan iyi durumda olmak ve takımıma yardımcı olmak benim için harika olur. Tabii ki gün gün ilerlemeye çalışıyorum. Gelecek sene Inter Miami ile birlikte sezon öncesi kampa gideceğim. Eğer yüzde yüz hazır hale gelirsem teknik ekiple birlikte karar veririz. Turnuvaya katılmak benim için çok önemli. Çünkü bu, Dünya Kupası. iki bin yirmi ikide biz kazandık ve eğer tekrar kazanırsak bu spektaküler olur. Milli takımla oynamak her zaman bir rüyayı gerçekleştirmek gibi. İfadelerini kullandı. Messi, Nashville S C maçının öncesinde M L S'te normal sezonun en golcü oyuncusuna verilen altın ayakkabı ödülünü almıştı. K A Z A N M A D I yumuşak G I M tek şeydi, profesyonel kariyeri boyunca birçok başarıya ulaştığını belirten Messi, iki bin yirmi iki Dünya Kupası benim hayatım boyunca hayalini kurduğum bir şeydi. Aynı zamanda kariyerimde eksik olan tek şeydi. Barcelona ile birlikte bireysel olarak kazanabilecek her şeyi kazanabilecek kadar şanslıydım. Bence bu her oyuncunun hayalidir. Ama her oyuncunun ortak hayali dünya şampiyonu olmaktır. Diyerek sözlerine son verdi.